Çok güzel bir koku gelmeye başladı, kokular. Merhaba arkadaşlar, ben Gaziantep'ten Küşlemeci Mehmet Usta'dan Yunus. Dediğim gibi her hafta pazartesi günü saat 4'te yeni bir videomuz oluyor. İzlemenizi mutlaka tavsiye ederim. Lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Bugün ne yapacağız? Bugün 2 tane tavuğum var. Tavuğumu harika bir şekilde pişireceğiz. Nasıl pişireceğiz? Kazanımda susuz olarak pişireceğiz. Sadece terbiyesine yağ koyacağız. Kesinlikle başka yağ kullanmayacağız. Ağzını da her tarafını kapatacağız. 2 saat kadar kısık ateşte pişireceğiz. Soğanımız var. Patatesimi üstüne düzmek için kullanacağım. Soğanımı da alt tarafına, kazanımın alt tarafına tabanına düzmek için kullanacağım. Şimdi isterseniz tavuğumu önce ikiye böleyim. Şöyle tavuğumu ikiye böldüm. Bu şekilde ayarlayacağım ben. Sadece ikiye böleceğim. Yalnız yapmanız gereken tavukların arasına biraz şöyle göstereyim. Kalın olan yerleri biraz kesmek. İç kısımlardan. Sırt kısmında da şu şekil ayarladık. İçinin daha iyi pişmesi için ortalama benim tavuklarımın her birisi 2 kilo kadar. Şimdi tavuğumuz hazır. Önce isterseniz baharatını ayarlayalım. Yağımı ilave ettim. 2 tatlı kaşığı tuz. 2 tatlı kaşığı pul biber. Renk vermesi için 2 tatlı kaşığı toz biber. Yarım tatlı kaşığı karabiber. Şimdi bunu karıştırıp içerisine biraz daha yağ alacağım. Şu şekilde karıştırdım. Şimdi baharatımızı hazırladık.
Tavuğumuzu kazanıma aldım. Şöyle. İyice yedirmem lazım. Aralardan belli şöyle. Her tarafına, iç taraflarına iyicene baharatımı karıştırmam lazım. Ağzını da ben şeyle kapatacağım. Hamur yapacağım az bir şey. Hava almaması lazım. Bütün kenarını hamurla kapattıktan sonra en kısık ateşte söylediğim gibi 2 saat kadar pişireceğiz. Lokum gibi bir tavuk yiyeceğiz inşallah. Şimdi tavuklarımız hazır. Görüldüğü gibi terbiyeledim. Şimdi şu soğanımız var 2 tane. Soğanımı ne yapacağım? Soğanımı kazanımın altına düzeceğim. Tavuğumu da göğüs kısmına alt tarafa gelmesi lazım. Şu şekilde soğanımı halka halka doğrayacağım. Şu şekilde. Kazanımın tabanına düzeceğim. Hem tavuğum yanmaması için. Şöyle alt kısmına düzdüm. Şimdi hazır tavuklarımı kazanımın içine alıyorum. Birini bu şekil aldım. Diğerini de onun yanına koydum. Şimdi tavuğum hazır. Kazanıma yerleştirdim. 2 tane de patatesim var.
Patateslerimi de şu şekilde üstlerine bırakacağım. Unla hamur yapacağım ağzını kapatmak için. Siz bunu bir tane de yapabilirsiniz. Biz iki tane yaptık. Bir tane de küçük bir kazan olsa yeterli. Şimdi bunun ağzını bu şekilde kapatıyorum. Ocağıma koymadan önce şuraya bırakıp un alıyorum. 5-6 yemek kaşığı kadar unum var burada. Biraz içerisine 3-4 yemek kaşığı su koyuyorum. Birkaç dakika karıştırıyorum. Şimdi unumuz hazır. Yaptım. Sizde tavsiyem ısınmadan önce yapmanızı tavsiye ederim. Isındıktan sonra elinizi yakabilirsiniz. Ben şu şekilde kazanımın etrafını bununla kapatacağım. Pişerken de hava aldığını hissederseniz oraya da ilave olarak biraz tabağınızda bırakıp orayı da pişerken kaşıkla kapatabilirsiniz. İyice kapatmam lazım. Hava almaması lazım. Hep kapat. Şimdi tavuğumuz hazır. Yaptık. Ağzını kapattım. Hava almayacak şekilde her tarafını kapattım hamurla. Hava almaması lazım. Ocağımızı da en kısık ateşe getirdim. Şimdi ocağımızın üzerine bırakacağım. Yaklaşık 2 saat kadar ocağımızda pişecek. İnşallah kısmet olursa lokum gibi bir tavuk yiyeceğiz bugün. Bakalım hep birlikte izleyelim. Şimdi 2 saat 15 dakika oldu. Altını kapadık. Bazı yerde kaçak vardı. Biz sonradan onlara da ilave yaptık. Şimdi inşallah bütün iyi dileklerimizle umarım gerçekten çok güzel pişmiştir. Biz de heyecanla sizin gibi bekliyorduk.
Şimdi hafif etrafını boşalttım. Açalım. Çok güzel bir koku gelmeye başladı, kokular. Gerçekten çok güzel pişmiş. Kemikler ayrılmaya başlamış. Şöyle göstereyim. Patatesler bile bıçakta bile durmuyor. Dağılıyor. Şurada göğüs kısmı. Gerçekten çok güzel pişmiş. Suyuyla da ben inşallah kısmet olursa da suyunu da değerlendireceğim. Suyuyla da pilav yapacağım. İsterseniz şimdi çıkartıp tavuğumuzu bir de sırt kısmından görelim. Şöyle göstereyim. Kemikleri bile erimiş neredeyse. Gerçekten tavuğumuz çok güzel pişti. Harika olmuş. Şöyle de göstereyim. Pamuk gibi olmuş. Göğüsü bile yumuşacık. Lokum gibi olmuş. Denemenizi mutlaka tavsiye ederim. Bugünlük de bizden bu kadar. Lütfen kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yolunuz Gaziantep'e düşerse Gaziantep'te bizim meşhur bir yerimiz var. Kızılay Kan Merkezi karşısında Küşlemeci Mehmet Usta'ya mutlaka beklerim. Hoşça kalın.